Selamünaleyküm. İslam dinine ve peygamberlerine hakaret etmeleri din düşmanlarının bir işine yaradı mı? Hiçbir Müslüman ben çıkışımı almak istiyorum İslam'dan dedi mi? Tam tersine. İslam'a olan sahip çıkmamız arttı. O halde dışarıdan vurmalar onların işine yaramadı. İçeriden çaktırmadan vurmak daha iyi bir fikirdi. Dinimize ve Müslümanlara oynanan oyunlardan biri de günümüzde Kur'aniyun adı altında çıkmış hadis inkarcılığıdır. Ümmetin yüz binlerce aliminin ve tefsirlerin takip ettiği yolun yanlış olduğunu söyleyen bu yeni alimler birlikte bir bakalım nasıl bir taktik izliyorlar. Kimi televizyon programlarında, kimi kendi sosyal medya hesaplarından birkaç psikoloji ve mantık oyunuyla Müslümanlara hadisleri ve ehli sünnet İslam alimlerinin takip ettiği yolu inkar ettirebiliyorlar. Şu cümleye dikkat et. Mitokondrilerin polifonik enzimlerle sentezlenmesiyle ortaya çıkan radyoaktif separatörler insan metabolizmasında geçici görme kayıplarına yol açar. Biraz önce duymuş olduğun saçma sapan cümle birkaç Latince kelimenin rastgele dizilmesiyle uyduruldu. Ama sen bu konu hakkında bilgi sahibi olmadığın için itiraz edemedin. Hatta orada geçen polifonik kelimesi eski telefonlarda bir melodi çeşidiydi. Bir de bana güvenin varsa bilmediğin konuda susmakla yetiniyorsun. Hadisi inkar ettirmeye çalışanlar da aynen böyle. İslam'ı bilmeyen kişileri kendi saflarına çekmeyi başarabiliyorlar. Mesela hadisi inkar edenler ilk bakışta mantıksız gibi görünebilecek ya da zaten mevzu hadis olarak yani uydurulmuş kabul edilen birkaç hadisi söyleyip uydurma hadisteki saçmalığı kullanarak tüm hadislere karşı bir soğuma aşılıyorlar. Mütevatir hadisleri de kabul etmiyorlar. Oysa bir hadis incelenirken şu sorular çerçevesinde incelenmesi gerekir. Ne zaman söylenmiş? Kim için söylenmiş? Ve ne için söylenmiş? Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı sözlerini teşbih yani benzetme yaparak söylemiştir. Mesela bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimizle beraber otururken şöyle buyurmuşlardır. Bu gürültü yetmiş seneden beri cehennem tarafına yuvarlanan bir taşın bu dakikada cehennemin en dibine yetişip düşmesinin gürültüsüdür. Bu garip haberden beş altı dakika sonra birisi gelir ve ya Resulallah yetmiş yaşında bulunan filan münafık vefat etti. Bu şekilde Efendimizin yüksek belagatlı bu sözü anlaşılmıştır. Zahiri manasına bakıldığı zaman akıllara şaşkınlık veren bu hadise ne zaman söylenmiş, kim için söylenmiş ve ne için söylenmiş sorularını sorunca Efendimizin ne demek istediğini gayet net bir şekilde anlaşıldığı gibi diğer hadisi şerifler de bu şekilde incelenmesi gerekiyor. Zira edebi bir kaidedir ki teşbihte kusur aranmaz. Dur bakayım burada şey yap. Yanıma birini almam lazım bu noktada. Yok yok gel gel.
Mesela ben Murat kardeşime aslan gibi bir adam diyorum ve bu cümlemi yıllar sonra duyan birisi Murat aslan değil insandır. Ayrıca Murat'ın aslan gibi pençeleri yok, tüyleri yok diyor ve bu cümlem ona çok mantıksız geliyor, saçma diye nitelendiriyor. Çünkü insan akıllı bir varlık olduğundan aklına yatmayan, mantıksız gibi görünen bilgiler öğrenirse bu bilgileri kabul etmeyip saçma der. Oysa yıllar sonra benim bu cümlemi duyan kişi bu cümlemi ne zaman söylediğimi, kim için söylediğimi ve ne için söylediğimi araştırsa bu cümlemde vermek istediğim manayı anlayacak ve de cümlemin saçma olduğu kanısından vazgeçecektir. Aksine cümledeki teşbih sanatını anlayacak ve aklı tatmin olacaktır. Örnek olarak ilk bakışta anlaşılamayan ama anlayınca büyük bir mucize olduğunu fark edeceğiniz bir hadisin açıklaması için şuraya tıklayabilirsiniz. Söylenen bir sözü başka bir insanın anlamaması söylenen sözün saçma olduğu sonucunu vermez. Anlamayan kişinin yetersiz ilminin göstergesi olabilir. Bu tıpkı bir öğrencinin bir matematik sorusunu çözemeyip ardından soru yanlış demesine benziyor. Oysa o soru yanlış değildir. Matematik öğretmenine götürülse gayet kolay bir şekilde çözülecektir. Aynen öyle de görünüşte mantıksız gelen bir hadis, bu sözü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylemiş olamaz, çok saçma bir söz demeden önce işin ehline sormamız gerekir. Hatta kafanıza takılan belli başlı hadis sorularını da sorularla islamiyet nokta com'dan sorabilirsiniz. Bu konuda sağlam bir sitedir kendisi. İslami perspektifte bir bilgi dört şekilde ele alınır. Kur'an, sünnet, icma yani alimlerin ortak görüşü, kıyas yani akıl süzgecinden en son geçirilmesi. Bunlar birbirine bağlıdır. Sünneti, hadisi inkar eden kişi icmayı kabul etmez. Hadis ve icma devre dışı kaldığında ortaya şu çıkıyor. Kur'an, kıyas. Sonsuz ilim sahibi olan Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği kelamını kendi cüz'i aklıyla nefsinin istekleri doğrultusunda kıyas eden kişiler ise gün geliyor ve diyor ki tavuktan kurban olur. Birkaç hadis göstererek insanları hadislere karşı soğutan hadis inkarcıları, aktaran ve aktarılan bu hadisleri tasdik eden İslam alimlerini kötüleyerek insanları İslam alimlerinden soğutup onların da güvenilirliğini kırmaya çalışıyorlar ve kırıyorlar. Bütün insanlar için umumi bir kaidedir ki bir konu hakkında söz sahibi o konu hakkında ilmi olan zat. Yani yapan bilir, elbette bilen konuşur diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bir hastalığın teşhisinde yüz büyük mühendisin sözündense tıp fakültesinden yeni mezun olmuş bir doktorun sözü dikkate alınır. Hadis inkarcısı olan kişi bunu bildiğinden dolayı hadisleri inkar edebilmek için ilk başta hayatlarını bu işe adamış hadis alimlerinden Buhari, Müslim, Tirmizi gibi büyük zatları sonrasında bu hadisleri yalanlayıp aksine tasdik eden milyonlarca insanın peşinden gidip tabi olduğu kırk sene boyunca Yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılan Taus Yemeni, İmam-ı Hanbeliler, İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam, İmam-ı Malik, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali, Abdülkadir Geylani gibi takvalı ve manevi olarak çok büyük makamlara sahip olan İslam alimlerinin makamlarını düşürmeye çalışıyorlar ki söz söyleme hakkına sahip olsunlar. Sanki yüz binlerce İslam alimi ve tefsirler hadis konusunda yanlış hareket etmiş de bu yeni çıkan düşünürler doğru hareket etmiş gibi. Çünkü onlar da çok iyi biliyorlar ki böyle büyük İslam alimlerinin yanında onların sözlerinin bir önemi yoktur. Bunun yanında yıllarca hadis eğitimi alan, yıllarca medreselerde eğitim gören günümüzün İslam alimlerini de karalayıp söylediklerini yalanlıyorlar. Sanki bu işin ehli İslam alimleri değil de kendileriymiş gibi. Hadis inkarcıların izlediği bir başka yolsa hadisler hakkında altı yüz bin hadis olduğu söyleniyor. Bir insan ömrü boyunca bu kadar söz söyleyemez tarzı cümleler kurarak insan aklına yatan bir açıklama yapıyor. Zahire bakıldığı zaman muamma gibi görülen bu olayın aslı şudur ki hadis alimlerinin bir kısmı her rivayeti ayrı bir hadis saymışlardır. Buna bir örnek verelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir toplulukta otururken bir cümle kuruyor. Bu cümleyi o toplulukta bulunan herkes aktarıyor ve bunun sonucunda bu cümleyi aktaran her ravi adedince hadis olduğu varsayılıyor. Yani Efendimizin beş yüz kişilik bir topluluk içinde söylediği bir cümleyi o toplulukta bulunan dört yüz elli kişinin aktardığını düşünün. İşte bu durumdan yararlanarak hadis inkarcısı bir hadisi dört yüz elli ayrı hadismiş gibi yansıtıyor ve bu şekilde birçok Müslüman kardeşimizi kandırmayı başarıyorlar. Ayrıca bir iki senelik Twitter hesabında on bin aşkın tweet bulunabiliyor. Gündelik hayatta bir cümle kurmaya nazaran bir tweet atmak çok daha zor. Öyleyse bu duruma şaşırmamak gerekiyor. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere rehber olması yönüyle de birçok konu hakkında birçok cümlesinin bulunması ve bu cümleleri her aktaran ravi adedince aynı olan hadis ayrı bir hadis hükmüne geçmesiyle bu durum çok olağan bir durum haline geliyor. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hareketleri de hadis diye not alınmıştır. Yani hiç konuşmasa bile hareketleri dahi birer hadis olarak aktarılmıştır. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkan bu sözler ve bütün hareketleri sahabe efendilerimiz tarafından not edilirken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan habersiz miydi? Yaptıkları yanlış ya da günümüzde sizlerin dediği gibi hadis-i şerifler bozulup güvenilir sahih kaynaklar kalmayacaksa sonsuz ilim sahibi Cenab-ı Allah bunu Resulüne bildirmez miydi? Ve Efendimiz bu haber doğrultusunda hadis-i şerif yazmayı yasaklamaz mıydı? Biz Müslümanların bu tuzağa düşmesini sağlayan sebeplerden biri de medya. Hadis inkarcısının karşısına gerçek bir Kur'an ve hadis bilgi donanımına sahip olmayan bir insanı çıkartıp ve hadis inkarcısına çok daha fazla söz hakkı verip bu korkunç plana ortak oluyorlar. Medya bunu neden yapsın diye bir soru gelebilir aklınıza. Düşünsenize, bugüne kadar amel ettiğiniz dini inancınızın büyük bir bölümünü oluşturan hadis ve sünnetlerin bir yalan olduğunu öğrendiğinizi, ne kadar ilgi çekici değil mi? Tam bir reyting kaynağı. Reyting toplamak için her türlü rezilliğe başvuran belli başlı kötü medya kuruluşları bu durumu böyle yansıtırken çok da çekinmemiş olsa gerek. Gelin bu konuyu bir de Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak inceleyelim. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitap olmakla birlikte her döneme hitap eden bir hutbe-i ezeliyedir. Yani Kur'an-ı Kerim'deki her ayet her döneme ve her insana hitap etmektedir. Rabbimizin bize bildirdiği isimlerden biri de Hakim ismidir. Hakim isminin manası hikmetle iş gözeten demektir. Rabbimiz bizlere Ali İmran suresinin otuz birinci ayetinde "Ey Resulüm de ki beni seviyorlarsa sana ittiba etsinler" buyurmuştur. Yani Allah'ın rızasını kazanmanın yollarından biri de Efendimiz'e benzeyip ona tabi olmaktır. Kur'an-ı Kerim'de Efendimizin nasıl yemeye başladığı, nasıl uyuduğu, öfkelendiğinde nasıl davrandığı, nasıl akraba ziyareti yaptığı bildirilmiyor. Ve bunlar gibi gündelik hayatta olası bir olay karşısında nasıl davrandığı Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiyor. Bunların hepsini hadis kaynaklarından öğreniyoruz. Eğer hadislere güvenemeyeceksek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeyeceksek, haşa Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti bizlere hitap etmemiş olur. Bu takdirde bu ayet sadece Efendimiz zamanında yaşamış sahabe efendilerimize hitap etmiş olur. Bunu söyleyen bir insansa lisanı haliyle Cenab-ı Allah'a hikmetsiz bir iş yapmıştır demiş olur. Zira bu ayet tüm insanlığa hitap etmemiş olur. Buysa Cenab-ı Allah'a yakışan bir fiil değildir. Hatta bazı hadis inkarcıları yenildikleri egoları yüzünden bazı ayetleri dahi yalanlayabiliyorlar. Mesela diyorlar ki şu surenin sonundaki iki ayet bence yoktur. Şunu istiyorlar. Bence dini uyduralım, herkes istediği gibi takılsın. E, nefis de bunu istiyor zaten. Peki bu korkunç plan gerçekleşirse ne olur? Daha önce Matta, Markos, Luka, Yuhanna diye dört bölüme ayrılmış İncil hakkında hiç araştırma yapmış mıydınız? Dört bölüme ayrılmasının ve bölümlerin bu isimlere sahip olmasının sebebini biliyor musunuz? Yuhanna, Luka, Markos, Matta kişi isimleridir. Asıl olan İncil'i yorumlamış ve kendi anladıklarını ya da anlamak istediklerini yazmışlardır. Bu kitapları karşılaştırınca birbirleriyle çelişkili birçok metin bulabilirsiniz. Çünkü insan nefsi itibariyle bencil bir varlık olduğundan İncil'i yorumlayanlar hep kendi menfaatlerine yönelik yorumlamışlardır. Sonrası ise kiliselerde cennetten arsaların satılmaya başlaması. İşte aynen öyle de hadis inkarcıları dahi egoları yüzünden hadisleri ve ehli sünnet birçok alim ve imamları reddederek bizim beslendiğimiz tek kaynak Kur'an'dır. Alimlere ve hadislere gerek yoktur ve hadislerin birçoğu uydurmadır diyerek bizim dinimizi Aynı günümüzün Hristiyanlığına çevirmeye çalışıyorlar. Hadis inkarcılarının arasında İslam'ı Hristiyanların olduğu konuma çekmek isteyenler olduğu gibi herhangi bir hadis ilmi olmadığı için kandırılmış, gerçekten bazı hadisler mantıksız geldiği için inkar eden kişiler de var. Allah'tan başka kimse kalplerdeki asıl niyeti bilemediği için kim İslam'ı alçaltmak için bunu yapıyor, kim kandırılmış onu bizler bilemiyoruz kardeşim. Mesela bu duruma bir örnek verebiliriz. Rabbimizin bize en büyük bir nimeti olan Kur'an-ı Kerim'de namaz ayetleri salah ibaresiyle aktarılmaktadır. Yalnız nasıl salah edilmesi hususunda bir açıklama yoktur. Salah kelimesinin düzelme, iyileşme, iyilik, barış, dine olan bağlılık gibi farklı manaları vardır. Sahabe efendilerimiz ey Allah'ın Resulü nasıl salah etmeliyiz gibi bir soru yönelttiklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim nasıl namaz kıldığımı gördüğünüz gibi siz de öylece namaz kılın buyurmuştur. Zaten günde beş defa tekrarladığımız salah kelimesiyle bildirilen namaz ibadeti bünyesinde salah kelimesinin her manasını barındırıyor. Yalnız günümüzde bazı insanlar var ki nefislerine günde beş defa onları yokluk karanlıklarından varlık sahalarına çıkaran Rablerine karşı teşekkür etmek zor geldiğinden hadis ve sünnetleri inkar ederek namazı inkar edebiliyor veya beş vakit değildir diyebiliyorlar. Dikkatinizi çekti mi? Yapmış oldukları iddialar ibadeti daha zor hale getirmiyor, kolaylaştırmaya götürüyor. Güzel bir söz var. İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. Ya da hadisi şeriflerle bildirilmiş imanın şartlarından olan kaderi imanı imanın şartlarından değildir deyip inkar edebiliyorlar. Bunlar gibi nasıl hacca gidilmesi gerektiği hususunda veya nasıl zekat verilmesi ya da nasıl oruç tutulması gerektiği Kur'an-ı Kerim'de bildirilmemiştir. Hadis-i şerifler olmazsa herkes işine geldiği gibi davranacak. Ve nasıl ki gerçek Hristiyanlık bugün bilinemiyorsa gerçek İslamiyet de bilinemeyecek. Ve herkes nefsinin hoşuna gideni yapacak. Herkes kendi uydurduğu bir İslamiyet'i yaşayacak ve zamanla yaşanıldığı gibi inanılacak. Ama biz Müslümanlar yıllardır İslamiyet'in başına oynanan oyunlara gelmediğimiz gibi bu oyuna da gelmeyeceğiz inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkartıp kendi nefsani isteklerini yerleştirmek isteyen ve bu şekilde dinin özünü bozan bu insanlara kanmayacağız. Hala hadis inkar edip bana Kur'an yeter diye ısrar edenlerden bir ricamız var. Lütfen iki rekat namazın tekbirden selama kadar nasıl kılındığını bize sadece Kur'an'dan ayetlerle açıklayın. Kardeşlerim, diğer aldanan kardeşlerimiz veya aldanabilecek kardeşlerimiz olduğu için lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bu videoyu paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.